Can sen ne diyordun buna? Bu oyuna ne diyordun?
Big Bass Mission.
Recai yok, bir şey vardı bunda.
Ahtapot Recai.
Aklına Recai O değil, bu değil.
Ahtapot Recai ha.
O bu değil.
Bu değil mi?
Burada para topluyoruz kanka.
Para istifle giriyorum. Oynamamış bu oyunu.
Bir kere oynadım kanka, delirdim, kapattım, ondan sonra hiç oynamadım.
<laughs> Dört geldi lan. Ama para istiflede fark yok herhalde.
Kanka dört skater seçersek on beş veriyor ama hiç ödemiyor.
Evet.
O yüzden parayı sifle seçelim. Serkan hoş geldin.
Oyun da çok sıkıntılı aslında ya. Bitirmeyecek herhalde değil mi burada?
Kanka respim var. Her para geldiğinde yeniliyor respini işte.
Ya genelde o spindeki mantığı çok çabuk bitebiliyor. İki turda, üç turda. Bunda iki üç turda bittiği zaman zaten mal gibi kalıyor çünkü bunun olayı zaten çarpmak amına koyayım.
Güzel, yetmiş beşi aldık oradan.
Yok kan.
Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abi iki yüz T L'ye yirmi K, yirmi K aldım, çekeyim mi demiş. Çek kanka.
Çek kanka çek. Koy götünü amına koyayım. Bizim kaybettiğimiz parayı sen çek ya.
Bir de soruyor amına koyayım çekeyim mi diye.
İnşallah on milyon kazanırsın amına koyayım. Sik şu siteyi ya.
Şoför Cemil hoş geldin.
Abi sabahtan beri kaybediyoruz. Milyon para gitti bu arada. Biri patlatacak, inşallah sen patlatırsın. Patlat şu dokumenti artık.
Hocam şurayı almamız lazım bu arada.
Oğlum onu toplaması lazım.
Şurayı almamız lazım. Burası geldi. Şurayı vermesi lazım bize.
Çarpanla birlikte geliyor mu aynı zamanda para? Tek spinde.
Ne?
Çarpan ve para tek spinde geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum oraya bir tane daha verip çarpanla birlikte koysan ya, toplasak tekte.
Burası şimdi.
Şurayı almam lazım ya. Şuranın gelmesi lazım. Samet hoş geldin. Bitirdi büyük ihtimal.
Güzel.
Fenomen Ferdi hoş geldin.
Kanka güzel.
Tohat hoş geldin.
Nice oğlum.
Güzel.
Kanka toplamamız lazım onu.
üç yüz para var orada.
Hadi.
Kasayı döndürür bu arada eğer şurayı alabilirsek. Oy geldi.
Nice oğlum. Bir daha vur. Bir daha vur.
Vur amına koydu.
Amına koydum be.
Milyon.
Nice oğlum.
Milyon geldi baba, milyon.
Nice babako.
Güzel. Döndü kasa bu arada.
Siyet. Devam. Bir daha mı yoksa?
Aklımdaki olay buydu tam olarak.
Güzel oldu, güzel. Bir daha vermesi lazım da bitirir büyük ihtimal bu kadar para verdiyse ya. Yo bitirmedi.
Vur amına koyayım bir daha.
Bitirmedi abi.
Ananı sikim vurmadı lan.
Şuraya bir tane daha vurursa efsane olur bu arada.
Ekran temizlendi biraz, dur bakalım. Hocam dokuz yüzde vurması yok mu bir daha be?
Hadi lan.
Hadi oğlum.
Yeniledik bir daha, güzel.
Ananı sikeyim.
Şu sağa indirmen lazım acil ya. O acil o sağa indirmen lazım.
Kanka hadi bitirme. Bitti bitmedi bitmedi bitmedi.
Yo verdi verdi hocam.
Bir! Ananı sikeyim!
Güzel.
Baba şov yapıyor amına kodumun oğlu.
Çok güzel babacığım.
Güzel.
Çok güzel.
Güzel.
Nice oğlum abi. Bir tane daha vurdu bu arada.
Öyle bir şey mi varmış amına koyayım?
Oğlum on milyona maksimine gitmez miyiz be?
Hadi.
Bitirdi mi? Bitirdi kanka.
Bir tane daha var. Ananı sikeyim olur.
Güzel güzel.
Olur. Olur babacığım.
iki milyon güzel.
Güzel.
Ananı sikeyim ilk defa görüyorum lan.
Çok güzel.
Hayvan gibi ödedi bu arada. Güzel kanka, ödesin bitirsin önemli değil. iki milyon para verdi amına koyayım.
Destek olsan dediğim gibi. Ee, chat ortak yayında. O yüzden kusura bakmayın. Bazı arkadaşların mesajlarını kaçırıyorum. Affola şimdiden. Hocam yüz seksen binle Hades'e giriş yaptım. Telegram linki chat'e atılıyor. Abdülkadir. Aga bir kod ver ya. Diğer ikisini de alamadık ya. Ömer gelecek gelecek. Üçüncü kod da gelecek merak etme. Hadi oğlum be. Abi sola açtı. Sik gibi yer açtı bir de. Ananı sikeyim senin. Son turda yaptığın şova bak ya.
Ne yaptın?
Hocam bir nokta sekize getirdim kasayı. Zeus Hades'e kaçtım.
bir nokta sekize nasıl getirdi zaten bir nokta sekizdeydi amına koyayım.
bir nokta sekiz değildi ya.
Aynı kasa mı farklı kasa mı?
Aynı kasa ya.
Batırdın mı lan diğer kasayı? Batırdı mı arkadaşlar diğer kasayı? Yeni kasa mı bu bizim bıraktığımız kasa mı?
Eski kasa arkadaşlar, eski kasa değil mi? Adam inanmıyor ya.
Aleykümselam arkadaşlar, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz eyvallah.
Ver hocam. Ananı sikeyim yedi vereydin ya.
Şerefsiz.
İzle şimdi parayı sen buradan ya. Abi Şakır bizi batırdı. Şakır bizi duman etti arkadaşlar.
Yavşak batırmış ya.
Batırdı değil mi?
Ha.
Double win attı kanka sik gibi yere.
Yemin etsene.
Ciddi misin?
Vallahi bak yani double dediğim tek ekran iki tane değil. Tek spinde iki tane win attı.
Ya amına koyayım.
Bir sike vermedi amına koyayım. Bok gibi yere verdi ikinciyi. Birinciyi gene iyi verdi, ikinciyi bok gibi yere verdi.
Ay, ay.
Oğlum biz bugün niye iş kazanamıyoruz lan?
Abi anlamadım ki ben ya.
Tam kazanca geçti baktım oyun kilitlendi abi.
Salih aleykümselam, yeni gelen arkadaşlar. Aleykümselam, hoş geldiniz hepiniz de.
Şuna bak, başa verdiği X'i devam ettirmiyor oyun ya. Resmen devam etmiyor ya.
iki yüz on bassana bir buraya.
Resmen devam etmiyor ya. Bir daha iki yüz on basıyorum.
Aynen.
Yeni mi girdin bu arada Zeus'a?
Yeni girdim üçüncü elde.
bin sekiz yüz takla kazancına bin x düşürdü mü?
Telegram chatte paylaşıyor. Güzel. Hadi oğlum be. Dört de burayı lan bir.
İki tane bin X verdi yetmiş bir T L. Oha aman.
<laughs> Eee.
Aleykümselam arkadaşlar. Eyvallah, hoş geldiniz hepiniz de.
Üçüncü kod Yaşar. İlerleyen zamanda gelecek kanka. Tamam.
Güzel. Yüksek ver. Tamam, ikisi de güzel. Kanka üç spin var ama
Bir tane daha verir mi ya?
Oğlum yerleri de güzel ha.
ya.
Bir tane daha verir mi acaba?
Yerleri güzel de ya çok güzel sembol bağlaması lazım ya da direkt vermesi lazım.
Güzel.
Olur, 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 olur. İki tur var daha.
Hadi oğlum be. Bir tane daha aç be. Double aç be.
Güzel bir sembol.
Hay ananı sikeyim senin ben. Ağları bağlıyor bana. Yarrak kafası bunları bağlıyor ya.
Güzel bağladı oğlum. Bütün sembolleri bağladı.
Ya dede lazım ya. Ödemez ki.
Kanka onu dördüncüsüne verse bambaşka olacak.
Güzel.
Oy güzel.
Abi bunu bağlayamadık be. Püh, amını sikeyim ya. Şunu da bağlayaydık iyiydi ya.
Bunlar değilmiş.
Şunu bağlayamadık ya. Olsun dur bakalım. Dur bakalım hocam. Devam. Devam. İlk üçlüyü gördük. Arkadaşlar double yatırım Rokubet'te arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. beş yüz T L yatırıma bin beş yüz T L hesabınıza geçiyor. iki yüz tane de free spin olması lazım. Almak isteyen varsa abi deneyebilirler. Ya Zezeus da yapabiliriz evet.
beş yüzünü açtı oyun bitti zaten amına koyayım.
Kanka sonra açtım, burası direkt patlatıyor zaten.
Evet. dört bile kurtarmıyor ki.
Ne deneyebiliriz ya?
Ha biz Santas denemedik.
Santas da aynı sikim ya.
Porsche denedik kanka, aynısı zaten.
Santas da aynı sikim ya.
Splash deneyebiliriz bu arada, Big Bass Splash. Veya diğer balıkçılardan birine.
Yok mu Pragmatik'in şöyle iki yüz kırk bin lira alımlı olan bir oyunu ya? Güzel bir oyun lazım bize arkadaşlar.
Tamam, balıkçı.
Ya siktir balıkçıyı balıkçıyı.
Sugar Rush Supreme.
Oynamadığımız yeni bir oyun lazım kanka.
Sweet, Sweet Power üç oynayabiliriz bu arada.
Ananı sikim hadi lan.
Kanka kendi birisi bomb olur lan.
Candy Blitz Bombs olabilir. Caner hoş geldin. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Hocam bir double'la be. Allah rızası için bir double'la be.
Oğlum iki ile dördü açmadın mı?
Hadi oğlum ya.
Güzel.
Yüksek ver lan. sekizi ver.
Nice oğlum.
Güzel.
Bir tane daha ver be. Hadi bir tane daha be. Lan sikeyim seni. Hadi lan.
Ali bakalım kanka, oynamaya çalışalım.
İki tur. Ay.
Abi bir tane daha vermesi lazım ya. Bir tane daha vermesi lazım ya. Son tur. Nice.
Ver.
Güzel.
Ananı sikeyim yirmi.
Güzel babacığım.
yirmi verdi.
Güzel babacığım.
Verdi.
Nice oğlum ha. Temiz.
Kanka milyon verdi.
Verdi, milyonu verdi, milyonu verdi.
Ne milyon oğlum? iki milyon, üç milyon verdi lan.
Bu arada üç.
Nice oğlum.
Devam.
Çok güzelsin.
Oy!
Bir tur daha var.
Ver bir daha.
Hades, Hades.
Ver bir daha.
Babacığım.
Vaksin. Vaksin alır mıyız?
Bitti.
Yok.
Tur bitti.
Ama kanka.
Tur bitti. Güzel.
yedi sekiz milyonumuz var.
Güzel babacığım. Tertemiz. Nice oğlum ha. Amına koyayım ya. Sonunda ya. Adem hoş geldin kardeşim.
Hocam dokuz milyona getirdik.
Hoş geldin.
Bütün kayıpları kurtardık bu arada.
Ananın götünü sikeyim ya. Arkadaşlar bak. Rokubet'te deneyeceğiniz oyunlar hocam. Double yatırım bonusuyla dostlar deneyebilirsiniz. Sweet'i mivit'i siktir et hocam. Bak Sweet Bonanza, Benix'i falan siktir et. İlk oyun. Balıkçı. Mission Failed. Mission değil mi?
Mission Fission.
Mission Fission hocam. Para istifleyi seçiyorsun. Köpek gibi verdi bize. İkinci oyun. Zeus Hades baba. Bak direkt Zeus Hades.
Max Bet'ten ödeyecek dayı oğlu.
Arkadaş.
Ödemezse gel dayımı sik dedi. Ödedi bu arada. Ödedi.
Rahat atlayarak girdik, kesin alacağız bu arada.
Bonanza bir kere yüzümüze gül be.
Oy ver.
Sıyırdım. Geldi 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 geldi.
Ver. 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 Dört sekiz.
Dört sigara var. Oy.
Dayımı siktiler, dayımı siktiler, dayımı siktiler. Deli taklidi yapacağım. Oha sigara bitmiş lan. Bundan sonra deli taklidi yapacağım. Çakma ver amına koyayım. Ya!
Ananı sikeyim.
Oğlum! Double Blitz gitti lan.
Ananı sikeyim double bini.
Aynı ekrana mı iki tane var?
Evet. Ve yedide bıraktı sembolü.
Ya sen dayını götten sikeyim senin ben amına
Ben bir tane görmüştüm lan.
Dayımı sikeyim ya.
koyayım.
Kanka.
Ananı sikeyim.
on milyon para gitti minimum bu arada bak. Minimum on milyon para gitti orada. Izdırabını sikeyim ya.
Püh. Ne yapacağız?
Money kaldık Allah'tan.
Böyle bir kaldık da çok kötü oldu ya.
Ver!
Kanka!
Ver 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 ver!
Oyna!
Ver!
Nice oğlum.
Ver!
Güzel. Güzelsin baba. beş milyon. Devam.
Oğlum siz yalan sanıyorsunuz da benim dayıoğlu gerçekten pragmatikte çalışıyor bu arada.
Hadi oğlum bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
Benden borç istedi.
Anasını amı kadar bir sattım bu arada.
Benden borç istedi on milyon. Evet.
Oyna burayı.
Oyna oyunu kazan.
Aa!
Ver dedi.
Evet!
Ver!
Nice oğlum! Nice oğlum!
Ananı sikeyim.
Amına koyduğum oyunu be! Nice babacım, nice! Siktim pragmatiğe!
Yarra yediler bu arada.
Siktim pragmatiğe!
Rokuvet kapanıyor arkadaşlar. Bu geceden sonra Rokuvet'i sikiyoruz.
Amına koyayım, kaç tane binik sattı lan?
Dördüncü lan bu.
bir, iki, üç, dört tane binik sattı ya.
Dört tane birlik sattı, tek satın aldım.
Tek satın alım amına koyayım ya. Aldığı milyonları tek tek geri verdi hocam. Tek tek geri verdi orospu çocuğu seni. Ananın götünü sikeyim.
Arkadaşlar şu an Rokuvet deli dehşet ödüyor bu arada Sweet Bonanza binde. Dün de ödüyor.